Legend Futbol'dan misafir programından hepinize sevgiler. Bugün yanımda genç teknik direktörlerimizden UEFA Pro lisans sahibi sevgili Turgay Altay var. Hoş geldiniz hocam yanımıza.
Hoş bulduk. Selamlar, iyi yayınlar.
Nasılsınız, nasılsınız, iyi misiniz diyerek startımızı verelim.
Gayet iyi, çok şükür.
Ee, Allah iyilik versin. Ee, hocam e, genç yaşta e, önce bir e, akademik kariyeri olarak öncesine döneceğim. Fenerbahçe futbol altyapıda e, futbolculuk kariyeriniz başladı. Ancak sonrasında çok genç yaşta teknik direktör C V'sine çok önemli isimler de ekleyerekten yolunuza devam ettiniz. Önce bu çalışmanın bir altyapısını sizden öğrenelim. Nasıl başladınız? Nasıl devam ettiniz?
Tabii aslında kısaca anlatayım. dokuz yaşında Fenerbahçe Futbol Okulu'nda o zamanki dönemde Fenerbahçe Futbol Okulu'nda başladım. Ondan sonra yaklaşık on yıl süresince altyapıda eğitime devam ettim. Ondan sonra da İstanbulspor'da futbol oynamaya, profesyonel olarak futbol oynama dönemine girdiğimde bir sakatlık geçirdim. Sakatlığımı geçirdikten sonra da e, futbolda artık yeterince süre alamayacağımı anlayınca o dönemde Aykut Kocaman e, İstanbulspor'da yardımcı antrenördü. Ve bana o gün şöyle bir şey demişti. Dedi ki, Turgay, futbolu bıraktın. E, eğer kendini geliştirirsen günün birinde seni yanıma alabilirim dedi.
Yaş kaçtı hocam?
yirmi.
yirmi.
yirmi yaşında. Sonra ben de bu cümleyi duyduktan sonra benim için büyük bir heves oldu. Ve iki bin sekiz yılında Aykut Kocaman'la birlikte, şu anki ekibiyle birlikte Ankaraspor'da yardımcı antrenör olarak antrenörlüğe başladım. on iki yıl boyunca da bu zarfta hem Fenerbahçe hem Konya'da ikişer dönem birlikte çalışarak aynı ekiple geçen sene Konya'da teknik adamlığı onun yanında bıraktım. Şöyle genç jenerasyon teknik adamların yavaş yavaş çarkın içine girmesiyle ben de kendimi bu yola baş koymuş bir teknik direktör olarak Aykut Hoca'dan izin istedim. Aykut Hoca da sağ olsun bu konuda benim önümü açtı. Bu, bu konuda ona çok müteşekkirim. Çünkü gerçekten e, bu süre zarfında çok önemli, değerli zamanlar geçirdim. Çünkü Türkiye'nin belki de ekip olarak çalışan ve uzun yıllardır da bunu süregelen, yani Ankaraspor'daki bulunan ekip arkadaşlarımın hepsi şu an Başakşehir'deler. Ee, çok dünyadaki modern futbolun inceliklerini, e, bütün kuvvetli taraflarını analiz eden ve aynı zamanda birçok yeniliği de Türkiye'ye getiren bir ekipti. Ben de bu yolculuğa, bu serüvene Aykut Kocaman ve ekibiyle devam ettim ve gerçekten de çok önemli bir süreçti benim için.
C V'nizde önemli isimler eklediniz dedim ama hocam öncesinde de e, sizin Avrupa'da çok büyük kulüplerle de gidip e, görüştüğünüz, bizzat e, idman metotlarını öğrendiğiniz kulüpler oldu. Biraz e, o kulüplerden de bahseder misiniz? Bu eğitim sürecinde hangi kulüplere gittiniz hocam?
Tabii aslında iki bin on yılında Fenerbahçe'de e, Fenerbahçe ekip halinde başladıktan sonra Aykut Hoca'nın bizden istediği en önemli şey, grubu topladı bir gün. E, yanılmıyorsam dördüncü, beşinci haftaydı. Ve e, gruptan istediği şey şuydu. Bizim seviyemizi öğrenebilme, öğrenebilmemiz için öncelikle dünyada, özellikle Avrupa futbolundaki seviyeyi bilmemiz gerekiyordu. Bu neydi? Hem oyuncu seviyesi, hem e, antrenörlerin yaklaşımları, yeni antrenman metotları, uygulanan birçok parametreyi e, araştırıp yerinde görmek için e, çaba gösterdik ve bu vesileyle de birçok kulübü ziyaret ettik. İşte Manchester United, Liverpool, Barcelona, Real Madrid, Bayern Münih, Alman milli takımı, Bayer Leverkusen, Borussia Dortmund. Şimdi aklıma gelenler bunlar ve bu kulüplerdeki bütün departmanlarla e, sohbet toplantıları yaptık. Özellikle Alper Aşçı ile birlikte e, birçoğuna ikimiz birlikte gittik ve oradaki departmanlarda işte performans departmanının hangi e, kriterlere baktığı, hangi metotları uyguladığı, hangi alet edevatları kullandığı gibi birçok yeniliği onlarda görüp Türkiye'ye getirdik. E, bir tanesini aslında birkaçını örnek verebilirim. Şöyle, yanılmıyorsam iki bin on iki yılıydı. Manchester United'a gitmiştik. Manchester United'da performans departmanının başında şu anda mevcut performans sorumlusu Tony Strudwick adında bir spor bilimleri hocası vardı. Biz de işte Fenerbahçe formamızı, Türk lokumumuzu götürdük.
Çok klasik olmuş hocam.
<laughs> Evet.
Bakın.
Ama e, sonuçta oradaki değerleri, yani bilgiyi alabilmeniz için mütevazi olmalısınız ve Türk Türk misafirperverliğini ve dostluğunu da bir şekilde karşı göstermelisiniz ki o bilgileri oradan alabilirsiniz. Ve hiç unutmuyorum, Tony Strudwick bize ilk oturduk, işte tanıştık, siz kimsiniz, biz kimiz diye. İlk söylediği şey şuydu.
Biz daha yeni yeni bir antrenman e, kültürü oluşturuyoruz. Bunu dediği kulüp Manchester United, Alex Ferguson'un yirmi iki yıldır takımın başında olduğu, kendisinin de beş yıldır o departmanın başında olduğu bir e, kulüptü. Ve anlatmak istediğim de tam bu. Yani siz bir oyun kültürü oluşturmak istiyorsanız bir antrenman kültürü de inşa etmek ve oluşturmak zorundasınız. Bunu şöyle destekleyeceğim. İşte departmanları gezerken e, atletik performans departmanında G P S'ten sorumlu bölüme gittik. E, bir de bir ekran var. Ekranda da işte o günkü antrenmanda oyuncuların e, yapmaları gereken, koşmaları gereken mesafeler var. Şu an futbolu bıraktı yanılmıyorsam, e, yardımcı antrenör olarak Manchester United'da devam eden e, to, e, Carrick'ti yanılmıyorsam. Evet, Michael Carrick e, geldi. Şurasında kramponu var. Asmış buraya. İşte terli antrenmandan çıkmış. Şöyle tabloya baktı. Oradaki yardımcı antrenör dedi ki bugün dedi yeterince sprint atıp yeterince koşmuşum. Antrenmanı iyi geçirdim. Yani oyuncu antrenmandan ne beklediğini biliyor ve ona göre de karşısındaki antrenmandaki durumun hem kendisi farkında hem de ihtiyacını karşıladığını biliyor. Bunu neden anlatıyorum? İşte bu yapıyı Türkiye'de de biz iki bin on özellikle on bir on iki sezonundan sonra e, kendi bünyemizde de oturtmaya başladık ve her gittiğimiz kulüpte öncelikle uzun vadeli planlar yaparak, organizasyonu kuvvetli bir hale getirerek oyuncuya dayalı düzen değil, bir takım ve antrenör takımı yaratma ilkesine göre e, devam ettik ve bizde de örneğin Konyaspor'dan birkaç örnek söyleyebilirim bununla ilgili. Özellikle hep işte koşu mesafeleriyle ilgili çok spekülasyon yapıldığı dönemde aslında biz koşu mesafelerine bakmadığımız bir dönemde ama farklı nitelikler var. Oyuncular devre arası geldiklerinde tablodan kendilerini, maçtan sonra kendi performanslarını iPad'e, iPad'den bakıp algılayabilecek seviyeye gelmişti. Ve oyunculara bunları, e, tabloları kendi soyunma odalarına asıyorduk ve herkes ona bakarak bizlere sorular soruyordu. İşte hocam bugün antrenmanda şunu yaptım, bunu yaptım, bu yeterli mi, ne kadar daha yapmalıyım gibi sorular soruyordu. Bunu bir de diğer türlü bir bağlayayım isterseniz. Liverpool'a gittiğimizde de e, aynı spor bilimleri departmanın başındaki oradaki hoca Avustralyalıydı yanılmıyorsam.
E, koşu mesafesinin, G P S'in daha doğrusu antrenmandaki sakatlanma eşiğini bulmaya etkisini anlatmıştı. Biz her şeyi bir aracı, aracı şey zannediyoruz, yani alacağız, bu bizi şampiyon yapacak. Aslında hepsi birer e, bütünü oluşturan e, değerler silsilesi. Bunu neden, neden anlatıyorum? E, o hoca sakatlanma eşiğini bulmak için e, yanılmıyorsam Danimarkalı bir stoperleri vardı o sene. E, Dan, Star, Sturridge ya da unuttum, sol ayaklı bir stoperdi. Çok sakatlanıyor ve sakatlanmasının e, sakatlanmasının etkilerini bulmaya çalışıyorlar. Ve her antrenmanı kaydettikleri için hem görüntülü hem de G P S yöntemiyle oyuncunun neden sakatlandığını formülize ediyorlar. Ve görüyorlar ki oyuncu üst üste maç oynadığında, belli e, antrenman yüklenmesinin üzerine çıktığında bu oyuncu sakatlanıyor. Bunu keşfediyorlar. Sonra buna bir yazılım yazıyorlar. Bu yazılımda da şöyle, e, siz Türkiye'den güncel örneklerden bahsedeyim. Hep anlattığım şey hem de bilinsin hem de kendi oyuncularımızda nasıl kullandığımızı anlaşılsın diye anlatayım. Ee, örneğin Josef de Souza'nın haftalık antrenman yapma kapasitesiyle maç dahil örneğin otuz iki kilometre e, koşu mesafesinde G P S ile ölçülüyorsa, onun maksimumu oysa ve bunun artı yirmi kilometre saat üstü yüzde onuna tekabül ediyorsa ihtiyacı bu. Ama e, diğer bir mevkide örneğin stoperde Martin Škrtel'inki otuz iki kilometre değil. Çünkü stoper oynuyor. Onun ihtiyacı belki hem yaşına göre yirmi sekiz kilometre. yüzde on artı yirmi kilometre saat değil, yüzde sekize ihtiyacı var. Siz eğer bunları bilirseniz, antrenmanı takip ederseniz şunu kazanıyorsunuz. Her oyuncunun kendi maksimumunu belirlediğinizde antrenmana katılım oranını arttırıyorsunuz. Antrenman katılım oranı ne? İngi-, şu anda İngiltere Premier Lig'de şampiyonluğa oynayan takımların hepsi son on yılda İngiltere e, e, Injury e, Index diye bir şey var. Ant-, sakatlanma oranları yüksek olan takımların, özellikle o beş altı büyükler, hepsi e, ilk beşin altında oluyorlar. Bu sene mesela bunu Liverpool yaşadı. Bunu neden anlatıyorum? Siz eğer antrenman katılım oranını artırırsanız, e, maç yoğunluğu olan İngiltere gibi hem Lig hem F A Cup hem Şampiyonlar Ligi hem Süper Kupa, e, sezonda belki hazırlık maçları ile birlikte altmış yetmiş resmi maça çıktığınız bir yerde ne kadar çok oyuncuyu sağlıklı tutarsanız ve rota tutarsanız rotasyonlu kullanma imkanınız artıyor. O zaman işte Leicester'ın şampiyon olmasının sebebi de tam buydu. Bu sene Liverpool'un başarısızlığındaki etken Aynı oyuncularla çok fazla maç sıklığıyla yaşaması ve bu sefer de sakatlanma riskini artıyorsunuz. Liverpool'un hali ortada.
Aslında benzer bir durumla hani maç temposu olarak söyleyeceğim. Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi'nde yarı finale kaldığı sezonda altmışın üzerinde bir maç temposu yaşamıştı Fenerbahçe ve dönüşüne baktığımızda da sakatlık bir o kadar da çok düşük bir ihtimaldi futbolcularda. O yüzden
Tam da burayı anlatacaktım. E işte Fenerbahçe'de Liverpool'dan neyi aldık da bunu burada uyguladık? İşte bunlardan bir tanesi buydu. Antrenman katılım oranının önemi. E, bunu da anlatayım, sonra sorduğun soruya cevap vereyim. Neden? Çünkü kulübün ekonomisine de katkısı var. Hem sahadaki performansa katkısı var ama siz eğer yüz milyon pound harcıyorsanız, antrenmana katılım oranınız yüzde seksen iki ise on sekiz milyon pound'u çöpe atıyorsunuz demektir. Ama antrenman katılımınız yüzde doksan dört ise altı milyon pound'u e, zarardasınız demektir. Antrenman katılımı yüksek olduğunda maç kazanma oranınız da artıyor. Biz Fenerbahçe'deki ilk yılımızda antrenman katılım oranı yüzde seksen dörttü. İkinci yıl yüzde seksen dokuzdu. O söylediğin yıl e, iki bin on iki on üç sezonunda e, Benfica ile yarı final oynadığımız altmış dört resmi maç oynadığımız sezonda da yüzde doksan iki idi. Yani bu demek ki bunu, e, bu bilimi Türkiye'ye getirip uygulayıp bu, bu şekilde uzun vadeli planlar yaparak bir organizasyon gerçekleştirildi. Sonra devamını biz kulüpten ayrıldığımız için sağlayamadık ama genel olarak şunu söyleyebilirim. İşte bu kulüplere gitme nedenlerimizden bir tane nedenlerimiz buydu. Modern futbol nereye evriliyor? Buradaki insanlar neye ihtiyaç duyuyor ve bunları neden kullanıyor'yu bulmak. İşte Barcelona'ya gittiğimizde belki Türkiye'deki ilk antrenman kamera sistemini hem stada hem antrenman tesisine kuran, kuran ekip bizdik. iki bin on bir yılından bahsediyorum. Türkiye'de bir tane yoktu. Bütün antrenmanları kaydedip antrenmandaki taktiksel görüntüleri oyunculara bireysel olarak bireysel analizde kullanıyorduk. O yüzden hiçbir şey tesadüf değildir. Başarıyı istiyorsanız küçük detaylardaki o e, hassasiyete dikkat edip değerleri, kulüp kültürü oluşturmak, antrenman kültürü oluşturmak, oluşturmak için kullanmaktan geçiyor. Biz de bunu en üst seviyede e, yaptık, yaşadık ve yaşattık. Aynı zamanda da Türkiye'deki birçok da e, teknoloji firmasının Ar-Ge'sine de yardımcı olduk. Yani şimdi isimlerini vermem doğru olmaz ama özellikle mesafe, G P S, antrenman Kayıt sistemi, kamera sistemi. E, evet ve bunları çok destekledik.
Ayrı bir iş kolu gibi değil mi hocam? Yani
İki tanesi dünya standartında firma oldu. Değerleri şimdi bire yüz arttı. Dünyadaki büyük firmalar bu firmaları almak istiyor, Türk firmalarını ve biz bunların danışmanlarından e, biriydik.
şimdi hocam aslında başka sorularla devam edecektim ama ilk bölümümüzün de sonuna yaklaşıyoruz.
Evet.
Ben ilk bölümün sonunda şöyle bir sorum daha var hocam. Yani o kadar da doluydunuz ki bu konuda <laughs> dediğim gibi başka soruya geçemedim ama şimdi bu teknolojiyi getirdiğinizde burada bir ön yargıyla karşılaştınız mı? Yani bazen sizin anlattığınız o koşu mesafeleri Türkiye'de alaycı bir üslupla da karşılandı. Ben çok fazla değer gördüğünü düşünmüyorum. Yani bu konuda sizi üzen veya sonrasında değer görüp de böyle sizi takdir edenler oldu mu? Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Dediğimiz gibi koşu mesafesi ne takılmamak lazım. Yani e, çok koşan maç çok koşan maç kazanır diye bir ya az koşan maç kazanır diye bir şey yok.
Çok ön plana çıktı diye sordum hocam. Evet.
Ben size şunu söyleyeyim, aradaki e, durumumuzu daha iyi anlayın. Az önce anlattığım şey mesafenin antrenmana katılım oranındaki etkisini anlattım. Yani başka bir şeyden bahsediyorum. Maçtaki metabolik power'a baktığı, metabolik power'ın maç sonucuna etkisini şu an kimse bilmiyor belki. Bu tip detaylara bakılıyordu. Yani koşu mesafesi Türkiye'deki hep algıyla alakalı bir şey. Niçin kullandınız?
Yani sizleri ve ekibinizi üzdü mü anlamında sordum aslında.
O yüzden
Daha açık olayım.
yok, yani bilim devam ediyor. Siz inandığınız şeyin peşinde koşarsınız. Ee, şöyle, Almanya Ligi'nin on sekizincisi koşu mesafesinde Türkiye Ligi'nin birincisinden iki nokta yedi kilometre daha fazla koşuyor. Bunu, bu tespiti yaptıktan sonra başka konuda anlatacaktım ama o zaman bir yerde bir sıkıntı olduğunu söyleyebiliriz, değil mi? Ama Bayern Münih takımı ligin en az koşan takımı ama bizim Türkiye birincisinden iki nokta yedi kilometre daha fazla koşuyor. Büyük takımlar daha az koşarlar. Top, topa sahip olma oranıyla ne kadar koştuğunuz, artı yirmi kilometre ne, saat üstünün ne kadar olduğu, ayrıyeten metabolik power'ın yani o enerjinizin ne kadar yüksekliğini ölçen artık driller var, şey, konseptler var. Artık bakılan şeyler sadece koşu mesafesi değil. Onlar e, e, hani dillere pelesenk oldu denir ya, böyle bir tarafa bakmayın. Bilim ilerliyor, bizim tartıştığımız yer hala koşu mesafesi. O yüzden ilk önce teşhisi koymamız, bizim nerede olduğumuzu bir e, kendimizin yerini bilmemiz lazım.
Dedim, bahsettiğim gibi Almanya Ligi'nin on sekizincisi Türkiye Ligi'nin birincisinden iki nokta yedi kilometre şu anki geçen haftaki ortalamayla daha fazla koşuyor. O zaman bizim fiziksel ligin fiziksel kalitesinde bir sorun olduğunu beraberinde getirirdim.
Hocam sohbetimize devam edelim ama ikinci bölümde devam edelim diyelim. İlk bölümün sonuna geldik. İkinci bölümde görüşmek üzere.